Yine e, unutamadığım hastalarımdan biri e, huzursuz bacak sendromu. Ve öylesine derdine yanık bir insandı ki dedi yirmi bir yıldır o da yani çektiği bu rahatsızlığı diyor, gece uykularım yok, herhangi bir rahatım yok, bir yere sürekli yürümek istiyorum, sürekli ayaklarımı birileri ofsun, parçalamak istiyorum diye dediğini duydum. Çok üzülmüştüm ve böyle sürekli konuşurken bile elini ayağını böyle ayaklarıyla bastırdığını gördüm. Çok üzülmüştüm. İnşallah dedim ve hacamatımızı yaptık. E, sülük de tedavisini aynı anda uyguladım. E, ilk seans biraz rahatlamıştı ama ikinci seans tamamıyla geçti. Üçüncüde zaten hiçbir ağrı olmadan bana geldiğini söyledi ve hala e, Mehmet abim e, çok çok iyi bir insan. Rabbim Şafi ismiyle şifa verdiğine o da çok mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum.